Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Eymen'le parka geldik. Hava çok güzeldi. Bu güzel günü değerlendirelim dedik. Değil mi Eymen?
Korktum.
Korktun mu? Gel yardım edeyim. Elimi tut. Beraber çıkalım. Tut elimi anneciğim. Aferin sana. İyi bas. Aferin. Dur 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 bir daha bas.
Anne tutuyorum da.
Düşmezsin aşkım.
Korktum.
<laughs> Tamam. Eymen, burada bir sürü çocuklar var. Eymen'in arkadaşları. <laughs> Hayır hayır, kum atma. Eymen. Eymen şimdi kaydıraktan kayacak. En çok sevdiği kaydırak şu kırmızı dönen kaydırak. Tekrar ona çıkıyor. Efendim? Evet. Hadi gel bakalım. Eymen, güzel mi? Efendim oğlum. Hadi. Hop, aferin sana sen. Heykül mü oldun? Efendim? Bakıyoruz. Hazır mısın? Hop, bir ona. Evet. Evet. Hemen Survivor yapıyor. <laughs> Neredesin? Ha, merdivenlerden çıkıyorsun. Aa! <laughs> Hayır hayır, oradan çıkamazsın Eymen. Ayağın kayar, düşersin anne. Parkı sevdin mi? Eğleniyor musun? Çocuklar, bu park bizim evimize çok yakın bir park. <laughs> Eymen. <laughs> Eymen.
Eymen'in en çok sevdiği kaydırak, dönen kaydırak. Ben de çocukken çok severdim. Oğlum da benim gibi çok seviyor. Güzel havanın tadını çıkartıyor. Evde çok sıkılmışlar. Evet. Aynen. Efendim. Eymen nereye? Gel. Aferin sana. Eymen. Eymen. Ee. Şimdi biz sallanıyoruz. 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 Tamam, yavaş sallayayım mı? Sen korktun mu salıncaktan?
Gel. Gel. Gel.
Uçuyorsun. Uçuyorsun. Sen, sen uçtun. Sen uçtun. Uçtun mu sen? Eymen. C E. C E. C E. Annem. Uçtu uçtu uçtu. Uçtu uçtu. Tamam, sallamıyorum. Arkadaşlarına bay bay yap.
Baba.
Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz.